Hoca Efendi Hazretlerinin diğer ulemadan seçilecek tarafı ahlakı, tasavvufi hali, ihlası, Evliyaullah'a bilhassa tasavvuf neşesiyle Allah'ın dostlarına karşı olan muhabbeti Hoca Efendi'yi gönüllere sultan kılmıştır. Konya'da adettir. Evlenen delikanlının partisini ilk giyişinde o cemaat içerisinde seçkin bir kimse tutar. Konya'da adettir bu. Hoca Efendi Hazretleri, yani bu hocanın kemali, ahlakı, fazileti, talebesine ve evladına karşı olan sevgisinin de tezahürüdür. Öyle diyorum. Geldi, cübbeyi istedi, aldı ve kendisi bizzat Tahir ben tutacağım evladım cübbeni dedi. Aman efendim, çok rica ediyorum, çok istirham ediyorum, gençler var. Yok dedi. Bu dua ve himmet makamındadır. Onun için cübbeni ben tutacağım dedi. Partisini ben tutacağım dedi ve Hacıveyiszâde Hoca Efendi Üstadımız evlenme günümüzde cübbemizi tuttu ve biz giydik ve onu hayatımızın en kutsi ve mübarek hatıralarından addediyoruz. Konya'mızın kutbu kabul ederdim Hoca Efendi Hazretleri. Kutup demek bir memleketin manevi sahibi demektir. Hoca Efendi Hazretleri'ne devamlı söz açıldı mı Konya'mızın kutbudur. Allahu Zülcelal himmetinden bizi mahrum etmesin diye Cenab-ı Hakk'a böyle dua ederdik. Şunu da söyleyeyim. Bazı şeyler vardır ki alemde, bazı hakikatler vardır ki dile gelmez. Kelama ve kelimeye sığmaz, sözle tarif edilemez. Hoca Efendi Hazretleri'nin kemalatı cidden bu neşeye ulaşmış bir insandı, varmış bir insandı.